Arkadaşlar merhabalar. Çocuk Edebiyatı Genel Tekrar serisinin son videosuyla karşınızdayım. Bu videoda çocuk edebiyatının kaynaklarına değineceğiz. Yani tekerlemeler, bilmeceler, hikaye ve romanlar, masallar, fabıllar, şiirler, daha sonra çizgi romanlar, çocuk dergilerinin özelliklerine değineceğiz. Ardından bu konularla alakalı çıkmış ÖABT sorularını inceleyeceğiz hep birlikte. Dilerseniz tekerlemelerle başlayalım. Öncelikle tekerlemenin bir tanımını verelim, ardından özelliklerine değinelim. Klasikleşmiş alan kitaplarında tekerleme için şu tanım verilir. Tekerleme kimi sözcük ya da seslerin yinelenmesi, ölçü ve uyak gibi ögelere dikkat edilerek oluşturulan anlamlı ya da anlamsız sözcük gruplarıdır. Bu iki özellik bizim için çok önemli tekerleme adına. Zaten tekerlemelerle alakalı gelen sorularda bu iki özelliğe muhakkak yer verilir. Yani tekerleme için şunu söyleyebiliriz kısaca. Tekerlemede sözcükler ya da sesler ardı ardına yinelenir ya da tekerlemelerde anlamlı ya da anlamsız sözcük ya da sözcük grupları vardır. Özelliklerimize bakalım. Tekerlemelerin herhangi bir ana konusu yoktur. Zaten yukarıda dedik ya arkadaşlar, kimi sözcük ya da sesler ardı ardına tekrar edilir ya da tekerlemelerde anlamlı ya da anlamsız sözcük ve sözcük grupları vardır. Haliyle tekerlemede verilmek istenen bir ana mesaj ya da anlatılmak istenen bir konu yoktur. Tekerlemede amaç nedir arkadaşlar? Ana amacımız şu. Tekerlemeler konuşma becerilerinin gelişmesine büyük bir katkıda bulunur. O yüzden derslerde çocuklara tekerlemeleri ezberletiriz ya da okuturuz. Tekerlemelerde kullanılan sözcükler arasındaki uyumun yarattığı ritim çocuklar için ilgi çekicidir. Sizler de muhakkak ilkokul döneminde bunu yaşamışsınızdır. Okurken gerçekten ne kadar çok eğlendiğinizi bir aklınıza getirin arkadaşlar. Şimdi bir diğer önemli özelliğimiz var. Bu çok önemli bir özellik. Yanına zaten 3 tane yıldız koydum. Tekerleme adına bilinmesi gereken en önemli özellik bu. Bakalım neymiş? Tekerlemeler çocukların dil becerilerinin ve özellikle konuşma becerilerinin gelişmesinde etkilidir. Zaten tekerlemenin ana amacı budur dedik arkadaşlar. Konuşma becerilerinin gelişmesinde etkilidir tekerlemeler. Akıcı konuşma becerisini geliştirir tekerlemeler. Bu notu muhakkak alın arkadaşlar. Bir diğer önemli özelliğimiz tekerlemedeki tekrarlar kolaylıkla ezberlemeyi ve hatırda tutmayı sağladığı için çocukların hoşuna gider. Şimdi tekerlemelerle alakalı bir notumuz var. Tekerlemeler masal tekerlemeleri, oyun tekerlemeleri, tören tekerlemeleri şeklinde sınıflandırılır. Şimdi burada masal tekerlemeleri bizim için çok önemli. Birçok sınav kapsamında sorulur. Hem YKS hem de KPSS bazında çok sık sorulmuş bu konu arkadaşlar. Yakın zamanda zaten YKS'de masal tekerlemeleri soru olarak geldi. ÖABT'de de zaten iki defa sorulmuş.
Şimdi masal tekerlemeleri masalın başında, ortasında, sonunda söylenen uzun ya da çok kısa kalıplaşmış sözlerdir. Şimdi bir masal hatırlayalım. Masalın başında, ortasında, sonunda söylenen bazı tekerlemeler var. Onları bir değinelim. Şimdi masal başlarken nasıl başlıyor arkadaşlar? Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde. Bu bir masal başı tekerlemesidir. Masalın ortasında söylenen tekerlemelerden bir tanesini söylüyorum. İşte az gittim, uz gittim, dere tepe düz gittim ya da başka tekerlemeler de vardır masalın ortasında söylenen. Masalın sonunda söylenen tekerlemelerden bir iki tanesi ise işte ne diyor? Gökten 3 elma düştü, biri bana, bu şekilde devam ediyor ya da onlar ermiş muradına biz çıkalım kerevetine şeklinde masal sonu tekerlemeleri de vardır. Bu yüzden bu çok önemli bizim için. Bunu muhakkak bilelim çünkü denemelerde ve soru bankalarında da geliyor. ÖABT'de bununla alakalı iki tane soru çıkmış. Onları da bir inceleyelim. Akıcı konuşma becerilerini geliştirmek için, bakın zaten bunu okuduğunuz an sorunun cevabı tık diye aklınıza gelir. Akıcı konuşma becerilerini geliştirmek için aşağıdaki türlerden hangisi öncelikli olarak kullanılması gerekir? Daha önce de belirttim arkadaşlar, ÖSYM sorularını birebir koyamıyorum. Haliyle biraz değiştirdim ama soru özü itibariyle bunu soruyor. Şimdi akıcı konuşma becerilerini geliştirmek için diyor. Bunu söylediği an aklımıza öncelikli olarak tekerleme gelecek. Haliyle bu sorumuzun cevabı öncelikli olarak dediği için cevabımız tekerleme, yani A seçeneği. Güzel bir soru, kolay bir soru arkadaşlar. 2019 ÖABT'de de bir soru sorulmuş, onu da inceleyelim. Masalın başında dinleyicinin dikkatini çekme, ortasında zamanın hızlıca aktığını hatırlatma, sonunda ise olayın tatlıya bağlanması gibi işlevleri yerine getiren kalıplaşmış söz öbeklerine nokta nokta denir. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdaki türlerden hangisi getirilmelidir? Şimdi ne dedik biz arkadaşlar masal tekerlemeleri için? Masalın başında, ortasında, sonunda söylenen kalıplaşmış sözlerdir. Haliyle burada da bu soruluyor. Dolayısıyla bu parçada boş bırakılan yere getirilmesi gereken türümüz tekerlemedir. O yüzden cevabımız D seçeneği. Bakın ÖABT'de bununla ilgili iki tane soru gelmiş. O yüzden önemli bir konu tekerlemeler. Zaten çocuk edebiyatı kapsamında bilinmesi gereken en önemli tür tekerlemedir arkadaşlar. Devam edelim.
Şimdi bilmeceler. Bu da çok önemli. Hemen bakalım onun özelliklerine. Bir tanımına bakalım. Bilmece bir şeyin adını söylemeden özelliklerini üstü kapalı söyleyerek o şeyin ne olduğunu dinleyene ya da okuyana bulduran bir türdür. Şimdi bir tane tekerleme söyleyelim. Çarşıdan aldım bir tane, eve geldim 1000 tane. Şimdi ben burada bunun özelliklerini söyledim. Ardından sizden bunun ne olduğunu bulmanızı istiyorum. Haliyle bu bir bilmecedir. Bilmece bilinmeyen bir nesnenin dolaylı olarak sunulmasıdır. Dinleyen veya okuyan zekasını kullanarak bilmecedeki nesneyi bulmaya çalışır. Bilmecenin önemli bir özelliği, bilmeceler kalıplaşmış sözlerdir. İfade biçimleri değiştirilemez. Bir diğer önemli özelliğimiz bilmeceler. Şimdi çocuk edebiyatı kapsamında çok önemli bir özellik bu. Bilmeceler çocuğu eğlendirir, düşünmeye yönlendirir, dilin özelliklerini duyumsatır. Bu çok önemli bir özelliğimiz. Notlarınız arasında muhakkak olsun arkadaşlar. Bilmeceler çocuğun sözcük dağarcığını geliştirir. Yine çok önemli bir özelliğimiz. Çocuklara büyük bir katkısıdır bu. Çocukların sözcük dağarcığını geliştirir bilmeceler. Çocuk bilmecelerden şiirsel bir tat alır arkadaşlar. Şimdi bununla alakalı iki tane sorumuz gelmiş. Zaten 2021 ÖABT'de de sorulmuş. Yani yakın zamanda bir soru da gelmiş. Geçen yılın sorusu da var burada. Bakalım sırayla. Kemanı elinde, neşesi yerinde, dinletiler verir yaz gecelerinde. Aşağıdakilerden hangisi yukarıda verilen bilmecenin çocuğa doğrudan sağlayacağı bir katkı değildir? Şimdi burada olumsuzluk bildiren bir ifade olduğu için altı çizilmiş arkadaşlar. Bu yüzden bu tarz sorularda soru köküne dikkat edelim. Bakalım şıklara. Çocuğun yeni kavramlar öğrenmesini sağlar. Düşünme alışkanlığı edinmesini sağlar. Dinleme ve konuşma becerisini geliştirir. Çocuğun zihninde bir canlının imgesini oluşturur. Çocuğun uyak konusunda bilgilenmesini sağlar. Şimdi şıklara baktık. Burada gerçekten bir cevap çok sırıtıyor arkadaşlar. Bunu bir dörtlük halinde vermiş bilmeceyi. Bakıyoruz, bakın sonunda uyaklı kelimeler var. Ama şimdi çocuk edebiyatı kapsamında bizler düşünürsek bunu ne diyor E şıkkında? Çocuğun uyak konusunda bilgilenmesini sağlar. Şimdi böyle bir özellik bilmecenin çocuğa doğrudan sağlayacağı bir katkı değildir arkadaşlar. Şimdi bakalım şıklara, ne diyor A şıkkında? Çocuğun yeni kavramlar öğrenmesini sağlar. Biz ne dedik bilmecenin özellikleri içerisinde? Bilmeceler çocuğun sözcük dağarcığını geliştirir. Haliyle A şıkkı doğrudan sağlayan bir katkıdır. B seçeneğinde düşünme alışkanlığı edinmesini sağlar.
Ne dedik yine bilmecenin özelliğinde? Bilmeceler düşünmeye yönlendirir. Haliyle B seçeneği de bilmecenin doğrudan sağlayacağı bir katkıdır. C seçeneği dinleme ve konuşma becerisini geliştirir. Bu da bilmecenin çocuğa doğrudan sağlayacağı bir katkıdır arkadaşlar. D seçeneğine bakalım. Çocuğun zihninde bir canlının imgesini oluşturur. Bu da bilmecenin çocuğa doğrudan sağlayacağı bir katkıdır. Ama ne diyor? Çocuğun uyak konusunda bilgilenmesini sağlar. Yani bu bilmecenin bu şekilde uyaklı verilmesi sizi yanıltmasın. Çocuğun uyak konusunda bilgilenmesini sağlar ifadesi bilmecenin çocuğa doğrudan sağlayacağı bir katkı değildir. O yüzden cevabımız E seçeneği. Şimdi bakalım 2021 ÖABT'de nasıl sorulmuş? Yakın zamanda gelen bir soru. O yüzden bunu dikkatli inceleyelim. Çocukların dil becerilerini geliştiren bilmecenin aşağıdakilerden hangisine katkısı en azdır? Yine buradaki soruya benzer bir soru sorulmuş arkadaşlar. Bakalım şıklara. Dil ve dudak tembelliğini giderir. B seçeneği dinleme ve konuşma becerilerini geliştirir. C seçeneği özgüven duygusunu geliştirir. D seçeneği kelime hazinesini ve hayal gücünü geliştirir. E seçeneği dikkat ve çözümleme yöntemlerinin oluşmasına katkı sağlar demiş arkadaşlar. Şimdi dil ve dudak tembelliğini giderir ifadesi doğru kabul edilebilir. Katkısı fazladır bunun çocuğa. Dinleme ve konuşma becerilerini geliştirir. Evet, bilmecenin çocuklara katkılarından biridir. Bilmece D seçeneğinde kelime hazinesini ve hayal gücünü geliştirir. Zaten ne dedik? Bilmeceler çocuğun sözcük dağarcığını geliştirir. E seçeneğinde dikkat ve çözümleme yöntemlerinin oluşmasına katkı sağlar. Burada ne dedik? Bilmeceler çocuğu eğlendirir, düşünmeye yönlendirir dedik. Haliyle E seçeneği de bilmecenin çocuklara olan katkılarından biridir. Ancak C seçeneğinde ne diyor? Özgüven duygusunu geliştirir. Bu bilmecenin çocuğa katkısı en az olan şıktır. Haliyle cevabımız C seçeneği arkadaşlar. Bilmece de bu şekildeydi. Devam edelim. Şimdi masallara geldik. Masallar da çok önemli arkadaşlar çocuk edebiyatı kapsamında. O yüzden bunu da dikkatlice inceleyelim. Sindire sindire inceleyelim. Şimdi masallar genellikle halkın yarattığı, ağızdan ağıza ve nesilden nesile sürüp gelen olağanüstü olayları anlatan bir türdür. Zaten masallarda olağanüstü olaylar çoğunluktadır arkadaşlar.
Bir özelliğimize daha bakalım. Masalın en önemli özelliği hayal ürünü olmasıdır. Evet arkadaşlar, masalı tanımlayan özelliklerden biridir bu. Masal hayal ürünü bir türdür. Masalda yer ve zaman belirsizdir. Evet arkadaşlar, okuduğunuz masalları aklınıza getirin. Herhangi bir yer ve zaman kavramı yoktur. Bir belirsizlik hakimdir masalda yer ve zaman konusunda. Kahramanlar gerçek dışıdır masallarda. Bu da masalların önemli özelliklerinden bir tanesidir. Dünyada masal türünün en önemli isimleri Alman Grimm kardeşler ve Danimarkalı Christian Andersen'dir. Zaten arkadaşlar çocuk edebiyatının dünya tarihindeki gelişimine bakmıştık biz. Burada Grimm kardeşler ve Hans Christian Andersen'e de değinmiştik. Onlar için şunu söylemiştik. Masal türünün en önemli isimleridir demiştik Grimm kardeşler ve Hans Christian Andersen için. Bu özellik de çok önemli. Bunu da kesinlikle bilin, not alın arkadaşlar. Devam edelim. Türk Edebiyatı'nda Pertev Naili Boratav, Eflatun Cem Güney, Naki Tezel önemli masalcılardandır. Bu çok önemli bir özellik arkadaşlar. Türk halk edebiyatı kapsamında masallar konusunda çok önemli isimlerdir arkadaşlar. Bunlardan muhakkak soru geliyor. Bunları da halk edebiyatı kapsamında bilmeniz gerekiyor bu isimleri. Şimdi masalların bölümlerine bakalım. Masallarda 3 bölüm vardır arkadaşlar. Nedir bunlar? Döşeme bölümü, gövde gelişme bölümü ve sonuç bölümleridir. Şimdi buradan soru geliyor. Nereden geliyor arkadaşlar? Burada bölümler kapsamında döşeme bölümü çok önemli bizim için. Neden? Hemen bakalım. Döşeme bölümü neymiş? Döşeme bölümü masalların baş kısmında yer alan, kişilerin masal dinlemeye çağrıldığı bölümdür. Yani döşeme bölümüne masal başı ya da tekerleme bölümü de denir. Şimdi masalların döşeme bölümü dediği için şimdi döşeme bölümünde de tekerleme yer alır. Haliyle buradan da soru gelir. Bunu bilelim, bu özelliği bilelim. Gövde gelişme bölümü olayların ayrıntılarıyla anlatıldığı bölümdür. Sonuç bölümü masalın bitirildiği, düğümün çözüldüğü bölümdür arkadaşlar. Şimdi masalların taşıması gereken niteliklere bakalım. Bunlar klasik alan kitaplarında yer alan özellikler. Ben hepsine yer vermedim. Birkaç tanesine yer verdim. Bakalım. Çocuğun ana dilini öğrenmesine, zenginleştirmesine yardımcı olur. Aynı zamanda iyi bir eğitim öğretim aracıdır masallar. Kesinlikle arkadaşlar iyi bir eğitim öğretim aracıdır masallar.
Masallar çocuğun ilgi ve gereksinimlerine uygun olmalıdır. Onların dikkatini çekecek nitelikte olmalıdır. Çocuğa sunulan kurgusal dünya ile gerçek yaşam arasında güçlü bir ilişki kurulması gerekir. Birbirinden kopuk olmamalı. Zaten çocuk kendi dünyasıyla masal arasında bir bağ kuramıyorsa bu ilgi çekici olmuyor çocuk için. Bir diğer önemli özelliğimiz ise masallarda olaylar canlı ve hareketli olmalıdır çocuğun dikkatini çekebilmesi için. Masallarda yalın bir dil, açık ve akıcı bir anlatım olmalıdır. Sonuçta bunu bir çocuğa okuyoruz ya da çocuk okuyor bunu. Masalların hem eğitici hem de eğlendirici özellikleri olmalıdır. Bu da masallar kapsamında önemli bir özellik. Masallarda döşeme bölümündeki söz dizimi akıcı olmalı, olaylar beklenmedik şekilde sonuçlanmalıdır. Şimdi masallar kapsamında arkadaşlar niteliklerini de muhakkak bilmeniz gerekiyor ama soru olarak yani masalların özellikleri sorulursa ya da nitelikleri sorulursa buradaki özellikleri bilmeniz gerekiyor. Ama soru olarak daha çok masallardan işte bu döşeme bölümü soru olarak geliyor arkadaşlar. Sınavlarda da yani ÖSYM'nin sınavlarında da sorulmuş bir soru döşeme bölümü. Ayrıca masalların Türk Edebiyatı'ndaki önemli isimleri ve dünya edebiyatındaki önemli isimlerini de muhakkak bilelim. Dünya kapsamında masal türünü geliştiren en önemli iki ismi tekrar etmek istiyorum. Sınavlarda çıkıyor zaten. Hans Christian Andersen 2021 ÖABT'de sorulmuştu. Bir önceki videomuzda yer vermiştik buna. Hans Christian Andersen ve Alman Grimm kardeşler masal türünün en önemli iki ismi dünya edebiyatı, dünya çocuk edebiyatı kapsamında. Pertev Naili Boratav, Eflatun Cem Güney, Naki Tezel de Türk edebiyatı kapsamında önemli isimler. Bu isimleri yani Alman Grimm kardeşler, Danimarkalı Christian Andersen, Pertev Naili Boratav, Eflatun Cem Güney, Naki Tezel bunları Türk Halk Edebiyatı kapsamında da bilmemiz gerekiyor. Oradan da soru olarak gelebilir. Devam edelim. Şimdi çıkmış sorulara bakalım arkadaşlar. Masallarla ilgili gelen sorular. Bakın demiştim size masalların döşeme bölümü 2020 ÖABT'de soru olarak gelmiş döşeme bölümü. Şimdi 2013 ÖABT'de nasıl bir soru gelmiş? Öncelikle ona bakalım. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, zaman zaman idi. Bit bineğim pire yedeğim idi. Darı topuzum çavdar kalkanım idi. Bir tüfeğim var idi. Ayran ile doldurur, şerbet ile ateşler idim. O yalan bu yalan masalım değil yalan. Masal masal matitas, çorba dolu tas, çorbayı içelim masala başlayalım.
Bu bir masalın döşeme bölümü olan bu parça için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Zaten demiştim arkadaşlar, masallardan soru geliyorsa döşeme bölümüyle alakalı soru geliyor. Hem 2013 ÖABT'de hem de 2020 ÖABT'de masalın döşeme bölümünden soru gelmiş. Şimdi tekrar edelim sorumuzu. Bir masalın döşeme bölümü olan bu parça için aşağıdakilerden hangisi söylenemez demiş arkadaşlar. Bakalım ne diyor B seçeneğinde? Uydurma sözlerden yararlanılmıştır. Şimdi burada uydurma sözler var. Hangisi ona bakalım. Masal masal matitas demiş. Devam ediyor. Çorba dolu tas. Çorba içelim masala bağlamış. Şimdi burada uydurma söz hangisi? Masal masal matitas. Uydurma sözcük olduğu için uydurma sözlerden yararlanılmıştır diyor. Haliyle B seçeneği olamaz. C seçeneğinde söz sanatlarından yararlanılmıştır. Şimdi bakalım hangi söz sanatından yararlanılmış. Bir tüfeğim var idi, ayran ile doldurur, şerbet ile ateşler idim. Onun dışında ne var? Zaman zaman idi, bit bineyim, pire yedeğim idi. Arkadaşlar burada hangi söz sanatı var? Burada bir abartma var değil mi? Burada mübalağa abartma sanatından yararlanılmış. Haliyle söz sanatlarından yararlanılmıştır dediği için C seçeneği de olamaz. Kalıp sözlerden yararlanılmıştır. Neydi bizim kalıp sözlerimiz arkadaşlar? Tekerlemeler için biz kalıplaşmış sözlerdir diyorduk. İşte evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde kalıp sözlerden yararlanılmıştır. Bu da şey var, bit bineğin pire yedeği miydi? Yani kalıp sözlerden yararlanılmıştır ifadesi de söz konusu bunun için haliyle D seçeneğinde olamaz. E seçeneğine bakalım. Olağanüstü olaylardan yararlanılmıştır. Bakalım ne diyor? Bit bineği miydi diyor. Pire de yedeği miydi diyor. Bir tüfeğim var idi, ayran ile doldurur, şerbet ile ateşler idim. Olağanüstü olaylardan yararlanılmıştır diyor arkadaşlar. Dolayısıyla E seçeneği de olamaz. Yani bu kapsamda değerlendirilebilir bu özellik. Ama A seçeneğinde ne diyor? Atasözlerinden yararlanılmıştır. Bu parçada arkadaşlar atasözlerine dair bir özellik yok. Yani herhangi bir atasözü olmadığı için söylenemez dediği için cevabımız A seçeneği. Bir masalın döşeme bölümü olan bu parça için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Atasözlerinden yararlanılmıştır ifadesi söylenemez. Diğer sorumuza bakalım. 2020 ÖABT'de nasıl bir soru gelmiş? Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, ben babamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken. Bu parçaya bakarak masallardaki döşeme bölümü hakkında aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakın döşeme bölümü bu kapsamda da, yani diğer sorumuzda da döşeme bölümü. Bunu tekrar ediyorum sık sık çünkü tekrar soru olarak gelebilir. Hem YKS kapsamında hem de KPSS kapsamında. Şimdi söylenemez diyor. Bakalım şıklarımıza.
Olağanüstü ögeler ve durumlar içerir diyor. Bakalım ne diyor? Ben babamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken, develer tellal iken, pireler berber iken, olağanüstü ögeler ve durumlar içerir ifadesi bu parça için geçerli. Yani A seçeneği olamaz. Söz oyunları ve ses tekrarları vardır. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken. Bakın ses yinelemeleri ve ses tekrarları var. Haliyle B seçeneği de olamaz. Dinleyiciyi masalı dinlemeye hazırlar. Şimdi buna nereden ulaşabiliriz? Biz masal tekerlemeleri demiştik arkadaşlar. Masal tekerlemelerinde masalın başında, ortasında ve sonunda yer verilir arkadaşlar. Masalın başındaki tekerleme için ne dedik? Masalın başındaki tekerlemeler dinleyiciyi masalı dinlemeye hazırlayan tekerlemelerdir. Bu da masalın başında söylenen bir tekerleme olduğu için C seçeneği de olamaz. D seçeneğine bakalım. Kalıplaşmış sözlere yer verir. Evet arkadaşlar, zaten bu bir tekerleme olduğu için kalıplaşmış sözler demiştik biz tekerleme için. Haliyle D seçeneği de olamaz. E seçeneği ne diyor arkadaşlar? Masalın içeriği hakkında ipuçları verir. Bir daha okuyalım bakalım masalın içeriği hakkında bize bir ipucu verecek mi? Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalpur zaman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, ben babamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken. Şimdi masalın içeriği hakkında bir ipucu verdi mi bize? Biz ne dedik arkadaşlar? Döşeme bölümü masalın tekerleme bölümüdür.